Allimu evladekum es-sibahate ve rimayete ve rikabete var değil mi efendim? Çocuklarınıza yüzücülüğü, biniciliği, ok atıcılığı öğretiniz. Rukubel hayl, ata binme. Rimaye atma. Bakın Peygamberimiz cevami'ül kelimdir. Bir kelime ile sayfalarca ifade edilecek cümleleri ifade eder. Ela innel kuvvete errami buyurmuşlar. Haberiniz olsun. Kuvvet atmaktır. Hocam ok atılır.
Atış.
Tabanca mermisi atılır.
Evet evet.
Tüfek mermisi atılır.
Ya.
Top mermisi atılır. Hava mermisi atılır. Füze atılır yahu, değil mi yahu? Atılmayan şey yok yahu. Kıyamete kadar gelecek bütün harp vasıtalarını bir tek errami kelimesiyle ifade etmiştir.
Sapan var, sünger var.
Evet. Hatta bugün tweet atılıyor. Mikrop bile atılıyor ya. Virüs atılıyor ya abiler ya. Bu da harp vasıtalarından değil mi efendim? <laughs> Evet.
Atın atın.
Atma var. Hepsi atma. İşte üç şeyi çocuklarınıza öğretiniz. Atıcılık, yüzücülük, bir de binicilik.
Önce rimaye.
Ata bin.
Atış.
Er-rimaye atış. Sonra sibahe, sonra da rukubel hayl, ata binme.